Hayvanseverler, bugün burada şu anda mecliste konuşulmakta olan bir toplu katliam yasasını protesto etmek ve meclisten geçirtmemek üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu konunun önemini pek çok açıdan çoğumuz, hepimiz birbirimizden çok iyi biliyoruz. Ama ben size çok kısa olarak habitattan, vatandan, hayvan kelimesinden, hayvan kelimesinin hay kökünden geldiğinden, hay demenin de ebedi ve ezeli ölümsüzlük demek olan Allah'ın 99 adından birisi olduğundan söz etmeye geldim. Evet, hepimiz bir habitatın çocuğuyuz, habitatın parçasıyız. Bu habitattan bir canlı yok olduğunda habitat eksilmeye başlar ve ilk eksiltilecek olan canlı olarak karşımıza köpek türü çıkmaktadır. Köpek türünün yok edilmesinin ilk adımı bu yasadır. Bu yüzden bu yasanın meclisten geçmemesi gerekir. Bizim için habitat vatandır. Vatan dendiği zaman lafa geldi mi ne diyoruz? Bir karış toprağını vermeyiz. Bir çakıl taşını vermeyiz. Bir bitkimizi, bir hayvanımızı yurt dışına kaçırmaya kalktıklarında yasalar hemen karşısına çıkar. Ama vatandaşlık tarifimiz sadece insanlara göredir. Hani vatandaşlık tarifinde çakıl taşı, hani vatandaşlık tarifinde toprak, hani vatandaşlık tarifinde insan? Devleti insan organize ettiği için devletin bütün imkanlarını sadece insan türüne göre kullanmak yanlıştır. Vatan kavramına canlı, cansız ne varsa hepsi dahil edilmeli ve vatanın ve devletin hangi imkanı varsa canlılar, cansızlar için hazırlanmalı, onlara da hizmet verilebilmeli. Habitat pek çok varlığın bir arada olması demekti. Dikkat edin, ömür dediğimizde kendi ömrümüzden bahsederiz, bireyseldir. Ama hayat dediğimizde, hayatımız dediğimizde şu anda şu habitatta bulunan her şey bizim <coughs> hayatımızın bir parçasıdır. Yani biz o canlı ile veya cansız ile bir bütünlük arz ederek hayatımızı yaşıyoruz. Hayatımızdan söz ettiğimizde bu habitatımızın tamamını kastediyoruz demektir. İşte bu habitatın en önemli unsurlarından birisi hayvanlardır. Hayat ve hayvan aynı kökten gelir. İkisi de hay kökünden gelir. Bilenleriniz bilir. <coughs> Allah'ın 99 adı vardır. Hayyül Kayyum denir. İşte o hay, Öncesi ve sonrası olmayan canlılık, dirilik demektir ve hayvan da oradan gelir. Hatırlayın lütfen, ab-ı hayat, ab-ı hayvan kelimeleri de bengisu, ölümsüzlük suyu demektir. Ne yazık ki bu yasa ile hayvanlar üzerinden, yani hay, ölümsüzlük, dirilik, canlılık üzerinden ölüm üretilmeye çalışılıyor. Buna hayır demek için bu meydandayız. Evet, insanlar canlılık donanımı için, canlılık donanımı açısından bir üst gruptur. Canlılık donanımından o insana özgü bütün özellikleri kastediyorum. Diğer canlılar ve hayvanlar bu üst grup canlı donanımının altında diye üst grup canlılar alt grup canlıları ezelim geçsin, canlarını alalım, yok edelim, kendimize rahat bir hayat sürelim diyemezler. O üst grup donanımlılık onlara bütün canlılar ve bütün varlıklarla beraber barış içinde yaşama imkanı, fırsatı, ortamı yaratmak için verilmiştir. O yüzden bu yasa alt grup canlıları yok edecek olan üst grup canlıların çıkardığı bir yasa olarak yanlıştır, geri çekilmelidir. Evet, arkadaşlarımız da ifade ettiler. 5199 sayılı kanun çalıştırılırsa pek çok sorun çözülürdü. Ama çözülmedi ve bugüne gelmek zorunda kaldık. Kimse kusura bakmasın. İktidar da kusura bakmasın, muhalefet de kusura bakmasın. İktidarıyla, muhalefetiyle bu meclisten, bu kanun meclisten geçerse Türk siyaseti, iktidar veya muhalefet değil, Türk siyaseti sınıfta kalmış demektir. Canlar, canlılar günlük siyasete malzeme edilemezdi. Ne yazık ki edildi. O yüzden bu yasanın meclisten geçmemesi gerekir. Teşekkür ediyorum.